Mekke'nin fethinin yıl dönümünde Anadolu Gençlik Derneği'nden yine heyecanımızı, coşkumuzu ve fethe olan sevdamızı diri tutacak bir organizasyon. Mekke'nin Fethi ve Kudüs Gecesi. A G D M G V Genel Başkanı Salih Turhan, ezgileriyle Savaş Talha ve Grup Reyyan,
Gül Ahmet'im, Gül Ahmet'im, canda canan Muhammed'im. Kurban olsun canım tenim, gözlerine Gül Ahmet'im.
Bu gece küflü zindanda, çökmüş duvar diplerine, gözleri boşlukta sabit, dağdan ulu dağlar durur.
Doçent Doktor Rıfat Ablay'dan Kur'an-ı Kerim tilaveti.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى.
Sunumlar, ezgiler, sinevizyon, tiyatro gösterisi ve Siyer-i Nebi bilgi yarışması ödül töreni. otuz bir Aralık Salı on dokuz otuzda Yenişehir Selahaddin Eyyubi Camii Konferans Salonu'nda buluşuyoruz. Gelin bu coşkuyu hep birlikte yaşayalım. Anadolu Gençlik Derneği Milli Gençlik Vakfı.